Motomania'dan herkese merhaba arkadaşlar. Yeni programda sizlerle birlikteyiz. Sorularınız için biliyorsunuz Motomania İzmir Instagram DM'den bana ulaşabilirsiniz. Abone olup kanalımıza destek verdiğiniz için ve video like attığınız için şimdiden teşekkür ediyoruz. Doğru bilinen yanlışların ikinci bölümüyle beraberiz. Bu bölüm çok tutuldu, sevildi. Teşekkür ediyorum size. Şimdi hemen istiyorsanız başlayalım vakit kaybetmeden. Bir, acil durumlarda korna. Şimdi çoğu arkadaş şu hatayı yapıyor. Mesela diyelim ki bastınız gidiyorsunuz. Karşıdan bir araba bir anda önünüze atladı. Ama daha mesafe var. Çoğu arkadaş onu kornaya çalarak böyle da, ne yapıyorsun? Yani yaptığı yanlışı karşı tarafa vurgulamak için kornaya basıyor. Halbuki orada frene bassa, frene odaklasa kendini ya da kaçacak noktaya baksa kaza yapılmayacak arkadaşlar. Bakın bu dediğimi anlayabilmeniz için 3 tane motosiklet kazaları videosu seyredin. Mesela bakın orada ben bir tane en son bir video seyrettim. Denk geldi. Adam yolda gidiyor soldan, aradan. Bir tane araba geliyor ona böyle yavaş yavaş geliyor. Dı dı işte kornaya basıyor. Halbuki bak orada frene bassa hop o tehlikeden tak diye kurtuluverecek. Yani bu da motorcuların yaptığı ciddi yanlışlardan bir tanesi. İşte böyle sürekli bir karşı tarafa yaptığı hatasını vurgulatma. Ne bileyim böyle bir kavga etme falan modunda olduğu için bu hatalar yapılıyor. Halbuki acil durumda kornaya basacağınıza frene bassanız ya da kaçacağınız noktaya baksanız tehlikeden kurtulacaksınız arkadaşlar. Korna o adamı durdurmuyor. O adamın o hamleyi geri yapmasını sağlamıyor. Anlatabiliyor muyum? Ondan bu acil durumda korna olayından vazgeçin, frenlere basın arkadaşlar. İkinci madde siyah vizör. Siyah vizör sanıldığı kadar çok kullanışlı bir şey değildir. Neden diyeceksiniz? Arkadaşlar siyah vizör gece görüşünüzü çok fazla engelliyor. Bakın ben çok samimi söylüyorum. Dükkana en az böyle 5-6 tane arkadaş geldi ve siyah vizör yüzünden kaza yaptığını belirtti. Ki bunu ben daha önce yine uyarmıştım size. Şimdi normalde tamam günde yani gündüz kullanımında çok kullanışlı bir şey güneşli havalarda. Hani güneşin gelmesini engelliyor, gözünüzü almıyor falan, çok kullanışlı. Ancak mutlaka şeffaf vizörünüzü yanınıza taşımanız gerekiyor. Ama çoğu arkadaş da bunu yapmadığı için ya da üşendiği için siyah vizör genelde işte gece bir yayayı görmemize neden olabilir. Ne bileyim bir köpek çıkar, onu görmemize neden olabilir. Yine sağdan gelen aracı genelde görmüyorsunuz. Görüş alanı çok ciddi daraltıyor. Siyah vizör tamam çok artistik bir şey olmasına rağmen aslında sanıldığı kadar kullanışlı bir şey değildir. Aksine tehlikeli bir şeydir arkadaşlar. Lütfen siyah vizör kullanıyorsunuz. Gecede mutlaka şeffaf vizörünüzü yanınızda bulundurun ve takın. Ama tabii işte o da çok kullanışlı bir şey değil. Zaman içerisinde o şu şeydeki sök tak yüzünden bu klipsler falan kırılıyor.
Ondan ben mümkün olduğu kadar siyah vizör kullanmamanızı tavsiye ederim. Ya da illa kullanacağım diyorsunuz. İçinde hani kendinden vizörü böyle yarım vizörü şeyler var biliyorsunuz. Onlardan kullanın ama onlar da genelde biliyorsunuz Snell Dot ya da işte diğer testlerde çok onay almıyor. Çünkü burada boşluk yarattığı için şu kısımda sağlamlık gidiyor arkadaşlar. Peki üçüncü maddede arka fren durdurur. Şimdi çok enteresan şeyler görüyoruz tabii bu meslekte. Bir tane grup var İzmir'de, bir Chopper grubu. Mesela o grupta şöyle bir kaide yapılmış. Mesela sadece arka fren kullanılacak diye bir mantık öğretiliyor insanlara ve oradaki sürücüler sadece arka frene durmaya çalışıyor. Yani benim bildiğim, ben biraz motosikletten anlıyorsam, motosiklet arkadaşlar ön fren durdurur. Arka frende de yine destek amaçlı kullanılır. Yani mümkün olduğu kadar frenlerin zaten kombine kullanılması gerekir. Ama motosikleti ön fren durdurur. Her zaman altın kuraldır yani bu. Mesela geçen gün bir tane yine MT-07'de bir arkadaş geldi. Ekspertiz yapıyoruz. Dedik ön fren balataları %30 kalmış falan dedik. Adam itiraz etti. Yani olur mu dedi. Ben dedi kesinlikle de ön freni kullanmam. Ya şimdi adam oraya gitmiş 300 mm kocaman iki tane disk koymuş. Müthiş kaliperler koymuş. Ve sen diyorsun ki MT-07 gibi bir motorda ben bu motoru arka frenle dururum. Tamamen yanlış bir algıdır arkadaşlar. Motosikleti ön fren durdurur ve her zaman kombine kullanılmasını tavsiye ediyorum ben. Bu da bilinen yanlışlardan bir tanesi. Yani bir yaşımıza daha geliyoruz. Dördüncü maddede yine beyinli xenon far çok iyi aydınlatıyor. Ondan kullanıyorum. Bence yanlış bir şey. Neden? Bakın altını çiziyorum, beyinli. Ayrıca modüllü böyle xenon farlardan bahsediyorum. Şu an böyle fanlı ledlerden bahsetmiyorum. Fanlı ledler gerçekten güzel. Onlarda bir sıkıntı yok. Onlar elektrikli bir sıkıntı yaratmıyor motorda genelde. Ama böyle beyinli xenon farlar var. Onları takıyorsunuz. Neden zararlı motora? Bu ilk aslında normalde kutusuna falan baktığınızda 3-3,5 volt çekiyor diye gösterir ama ilk çalıştığında arkadaşlar bir dakika falan içerisinde o normal kendini düzeltesiye kadar, gerçek ışığını veresiye kadar motordan 10-12 volt arası elektrik çekiyor. Yani neredeyse motorun ürettiği bütün elektriği kendisi bünyesine alıyor bir dakika boyunca. Ondan sonra normal yavaş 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 3,5 volta iniyor. Bu da statör gibi, konjektör gibi, akü gibi yani diğer elektrik aksamlara zarar verir. Ondan beyinli xenon far motosikletlerde çok kullanışlı bir şey değildir. Aksine kullanılmaması gereken bir şeydir. Şu an yeni teknoloji olan lütfen fanlı led farları tercih etseniz daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Beşinci maddede 18-25 yaş arası riskli diye bir görüş var halkın arasında. Şimdi baktığınızda ama şöyle de mantıklı bir açıklaması oluyor tabii. Tabii genç adam bunlar, hata yapıyorlar, basıyorlar, ediyorlar filan, kullanmayı bilmiyorlar adam gibi filan. Ondan sonra kaza yapıyorlar. Bir şey oluyor filan. Şimdi bakın tamam oluyor. 18-25 yaş ölüm oranı Türkiye'de yüksek. Ancak bu bilinen bir yanlıştır yine. Arkadaşlar ölüm oranı en çok 25 ile 65 yaş grubu arasındadır. Ve özellikle 40 ile 65 yaş grubu çok yüksek bizde.
Şimdi niye diyeceksiniz? Bunun tabii hem fiziksel hem de psikolojik etkileri var. Şimdi arkadaşlar belli bir yaş, mesela 40 yaşından sonra gözleriniz bozulmaya başlıyor, açık konuşayım. Ondan sonra kronik rahatsızlıklar çıkmaya başlıyor. Şimdi evlilikten sonra bizim Türk halkında biliyorsunuz kendini salma, işte kilo, spor yapmama gibi şeyler var. Bu da sürüşünüze ister istemez yansıyor. Refleksleriniz zaman içerisinde zayıflamaya başlıyor. Mesela o yine motosiklet kaza videolarına bakın. Genelde hep eleştirinizde yaşlı doblolu amcalar diyorsunuz. Çünkü adam sizi görmüyor artık, refleksleri çok ileri boyutta değil. O sebepten genelde hani 18-25 yaş ölüm oranı çok yüksek diye bilinmesine rağmen aslında 40 ile 65 yaş grubu arasında çok fazla. Bir de ikinci psikolojik şey var. Artık ben bildim, öğrendim yani bu işi. Artık yani yaşım kemale ermiş, ben artık her şeyi biliyorum havasında olmak da motosiklet çok kötü bir şeydir. Yani yanlış bir olgudur. Mesela bakın daha önce söylemiştim yine İngiltere'de 10 yaşın üzerinde motosiklet kullanıcıların sigorta daha fazla çıkar. Neden diyeceksiniz? Aslında daha iyi kullanıyor, 10 senedir kullanıyor filan. İşte o biraz kibir, ben biliyorum artık havalarına sokuyor belli bir süre kullanmak motosikleti. Bunların işte arkadaşların psikolojik hem de fiziksel olarak etkisi var. 18-25 yaş arasında ölüm çok fazla değil. Aslında 25 ile 65 yaş arası, özellikle 40 ile 65 yaş arası ölüm çok fazla. Bütün dünyada, sadece Türkiye'de değil, şu an bütün dünyada istatistikler bunu gösteriyor. 6. maddede soğumadan yağ değiştirmek. Yine birçok arkadaşımız mesela motosikletin yağını değiştirecek ya da servis. Geliyor mesela arkadaş hemen sök bakalım tabii hemen değiştir filan. Şimdi arkadaşlar motosikletin yağı soğumadan değiştirilmez. Mesela biz servise geldiğimizde bazı arkadaşlar bu bilgiyi bilmediği için mesela geliyor, aa işte abi merhabalar, tanıştığımıza memnun oldum filan işte muhabbetinden sonra diyoruz bir 15-20 dakika bekle dediği zaman böyle kendini ötelediğimizi zannediyor. Halbuki biz orada motorun soğumasını bekliyoruz ki ben artık açık açık belirtiyorum yanlış anlamasın diye. Motosikletin yağını değiştireceğiniz zaman arkadaşlar servise en az bir 15-20 dakika motorunuzu bekletin. Neden abi diyeceksiniz. Çünkü arkadaşlar o vida yalama oluyor. Motor sıcakken o vida genleşiyor tabii isterseniz metal olduğu için. Siz anahtarı vurduğunuzda yalama olabiliyor. Ondan sonra iş yani. Yok onu sök, tornacıya götür. Tornacı bazen öyle yapmaz, git getir bana karteli sök der filan vesaire. Bayağı uğraştıran bir şey yani. Lütfen motosikletin yağını soğumadan değiştirin diyorum. Peki geçtik 7. maddede 4 mevsim mont. Bence 4 mevsim mont diye bir şey yok. Ki 4 mevsim lastik gibi. Ondan ileri bir sonraki bölümde bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar ben tam bir kıyafet fetişistiyim. Yani 16 tane falan montum var işte. Bir sürü eldivenim var. Hepsini tabii birçok montu deneme şansım oldu. Şimdi bence montlar ikiye ayrılır. Yazlık montlar, kışlık montlar. Çünkü neden? Şimdi 4 mevsim şeyini nasıl vereyim? Mesela benim bir tane Rika diye bir montum var. Aslında 4 mevsime en yakın montlardan bir tanesi diyeyim yani size. Ama adam onu nasıl yapmış? Dışını file yapmış. İçine de 3 kat astar koymuş fermuarlı.
Şimdi tamam mesela çok soğukta işe yarıyor ama bazen hava güzel oluyor. O 3 kat bana fazla geliyor, terletiyor beni. Ondan sonra gidiyorsun bir katını çıkartıyorsun, takıyorsun. Bu sefer de üşümeye başlıyorsun filan. Yani 4 mevsim mont diye bir şey yok. Kışlık montların kumaşları daha kalın yapılır. İçine koruması vardır. Kışın alır giyersin. Baktığın şey oluyor, havalar düzelmeye başlıyor. O zaman da bir tane fileli mont alırsın kendine. Onu kullanırsın. Ekipmana verdiğiniz parayı acımayın arkadaşlar. Yazlık ve kışlık mont birer tane alın yani kendinize. Nerelere ne para vermiyoruz yani biraz da öyle düşünün. En kötüsü işte bu ledko olan şuradan buradan ikinci el mont alın. Bir kuru temizleyici temizletin. Bir kenara koyun yani. Orada bir sürü insanlar montlar satıyorlar. Ben 4 mevsim mont diye bir şeye inanmıyorum yani. Peki yine 8. maddede sadece zincir değiştirelim. Gene bu yanlış bir algı. Şimdi birçok arkadaşımız maalesef Türkiye'nin gündemi biliyorsunuz şu anda arkadaş geçim sıkıntısı artık. Şimdi insanlar geliyorlar mesela biz diyoruz ki bak zincir bitmiş filan. Gidiyor mesela sadece zinciri değiştiriyor. Neden? Çünkü dişli seti de pahalı olduğu için ona gücü yetmiyor çoğu insanın. Abi zinciri değiştirelim kurtulalım filan. Bu olmaz arkadaşlar. Zincir ve dişli set halinde değiştirilmesi gereken bir şeydir. Çünkü eski dişli diğer zincir yer yapıyor. Ve siz diyelim ki sıfır bir zincir aldınız. Eski dişlilere taktığınızda çok samimi söylüyorum 2-3 ay içerisinde yeni taktığınız zincir bozuluyor. Heba alıyor yani o da. Ondan bu işe girecekseniz ya set halinde değiştirin ya da hiç değiştirmeyin yani o şekilde kullanın. 9. maddede de birçok arkadaşın böyle arada diyaloglarını şahit oluyorum. İşte mesela bak bu kask sağlam al bu kaskı görüşü. Şimdi arkadaşlar bir kullanıcı bir kaskın sağlamlığını test edemez. Bir kullanıcı ancak neyi test edebilir? İşte rüzgar alıyor mu? Ses alıyor mu? Kask kafana taktıktan sonra belli bir süre sonra kafanı ağrıtıyor mu vesaire. Ağırlık yapıyor mu? Onları test edebilir. Boyası atıyor mu filan. Ya da onun haricinde bir şey yapamazsınız. Yani bir test yapamazsınız. Bu testleri yapan firmalar var. Yani ya da işte devlet kurumları var. İşte Sharp testi var mesela İngiliz ki benim en çok baz aldığım kurumlardan bir tanesi. Sharp testi biliyorsunuz 5 yıldız veriyor kaska. Adamlar alıyorlar. İngiliz hükümetinin kurduğu bir şey bu. Özel bir şey değil yani. Orada ölçüyorlar ve diyorlar ki bak bu kaskı alıyorlar. İşte ECE onayı var, DOT onayı var, Şinen onayı var. Mümkün olduğu kadar o şeylerden onayı almış ne yapın kasklar kullanın. Çünkü hiçbir kullanıcı bir kaskın sağlamlığını ne yapamaz arkadaşlar? Test edemez. Bunu açık açık söylüyorum. Ondan böyle arkadaşlarınızın böyle önerine bak bu kask sağlam kask al filan öyle bir şey olmaz arkadaşlar. Öyle bir mantık olamaz. Ya da daha önce videoları çekildi. Bir kaskın üzerine tepinmekle ya da bir şey sokmakla o kaskı da test edemezsiniz. Yani böyle bir test de olamaz. Bu mümkün değil yani.
Son olarak şase numarasından biraz bahsedeceğim. Çok enteresan bir şey arkadaşlar, bakın bu. Bunu gündeme getirmek istedim. Bunu birkaç tane arkadaş bana mail attı sağ olsun, uyardı. Gene aynı şekilde. Şimdi bu şase numarası, motosikletin motor numarası. Şimdi şase numara şeyden, motorun üzerindeki numaradan bahsedeyim yani size. Şase numarası değil de. Şimdi motor no, mesela diyelim ki bir motorunuz var ve motorunuz çalındı arkadaşlar. Şimdi bakın çok enteresan bir şey anlatayım size. Mesela rahmetli Altın Elbise adımı hatırlarsanız motorları çalınmıştı. 1000 arar, 9 arar falan onlar çalınmıştı. Şimdi motorunuz çalındı. Aradınız, bulamadınız motoru. O motor bir süre sonra biliyorsunuz yedek parça haline dönüşüyor ve Letgo veya da sahibinden gibi sitelerde satılıyor. Şimdi kelle motor adı altında siz de illa denk gelmişsinizdir. Şimdi o motoru bir başka kullanıcı alıyor mesela. Diyor ki bloğu patlamış daha önce, yapamayacaklar, çok masraf çıkacak. Gidiyor adam alıyor mesela 5000 liraya, 10 bin liraya neyse alıyor, motoru oturtuyor şasisine. Ve gidiyor arkadaşlar, vizeden geçiyor biliyor musunuz? Yani motosiklet TÜVTÜRK muayenelerinde %95'inde motor no'suna bakılmıyor. Arabalarda da şöyle bir şey oldu şimdi, çok enteresan. Arabalarda da şimdi gene aynı şekilde bir tane motor buldunuz, taktınız. Mesela motor no okunmuyor. Tamam mı? Silinmiş. Adam diyor ki hafif kusur olarak ne yapıyor? Geçiriyorlar. Eskiden bir tane futbolcu vardı, Tanju Çolak diye, biliyorsunuz, Galatasaraylı. Bir ara galericiyle falan bulaşmıştı. Adam bu yüzden hapis yatmıştı ya. Change, yani eskiden hani galerici tabirinde change diye tabir edilir bu. Hani gidersin başka bir motorunu ona oturtursun. Şu an TÜVTÜRK bunu hiç sallamıyor. Bu da işte çalıntı bütün motosikletlerin bloklarının vizeden geçmesi demek. Ben şeyi anlamıyorum. Bu ülkede hala bir takım şeyler anlamıyorum. Yani Instagram'da görüyoruz işte, YouTube'da görüyoruz. Polis durduruyor hemen. Bir egzoz görsün hemen 1200 lira ceza yazıyor. Ama çalıntı bir blokla motosiklet vizeden geçiyor. Yani bu da hani akıl almayacak bir şey. Yani bir takım şeyler gerçekten bize hala oturmamış vaziyette arkadaşlar. Ben buna dikkat çekmek istedim. Lütfen motoru aldığınızda motorun yine motor blok numarasına bakın. Şasedeki yani ruhsattaki numarayla birebir ne yapıyor? Örtüşüyor mu diye arkadaşlar kontrol edin. Yarın bir gün Allah korusun birisi dikkat eder, bir şey olur, başınız belaya girer. Bak bu normalde nasıl olur? Motorun sen fatura olarak birinden alırsın, gidersin, işletirsin, kullanırsın. Anlatabiliyor muyum? Bu da masraflı bir şeydir. Onu da söyleyeyim antiparantez. Ancak tabii kontrol edemediği için hiç kimse böyle bir yolu ne yapıyor? Tercih etmiyor. Ondan sonra piyasada çalıntı motorların blokları sahibinden kom'da, Letgo'da satılıyor. Millet o motorları alıyor, kendi makinesine oturtuyor. Vizeden ne geçiyor? Sen sağ ben selamet yani. Yani bu da çok yanlış bir şey. İnşallah TÜVTÜRK'teki yetkililer bunu izler. Buna bir an önce ne yaparlar? Bir önlem alırlar diye düşünüyorum. Evet. Bu haftalık bu kadardı. Sorularınızı biliyorsunuz Motomania İzmir'e Instagram DM'den bana ulaşabilirsiniz. Abone olup kanalımıza destek varsa şimdiden teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Saygılar.